Aydın Artır'la faydalı işlerde bugün sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde E-Devlet'ten izin belgesi alma videosu hazırlayacağız. Google'dan E-Devlet kapısının girişini yazıyoruz. E-Devlet yazdığımız zaman burada giriş Türkiye nokta gov nokta tr diyor. Aşağıya bakalım. Daha pratik giriş yapmak için E-Başvuru diyor. Bakın Türkiye nokta gov nokta tr E-Başvuru. Biz burayı tıkladığımız zaman direkt e-başvuruya girmiş olacağız. Devlet kapısının içinde bölümlerde arama yapmış olmayacağız. Burayı tıklıyorum. Şimdi burada sağ üst köşede giriş yapın diyor. Buradan T C kimlik numaramı, küçük harf büyük harf özelliğine dikkat ederekten de şifremi giriyorum. Giriş yaptım. Direktman e-başvuru sayfasına girmiş oldum. Yani yok İçişleri Bakanlığı'nı arayın, bulun bölümleri falan filan diğer videolarda yapıldığı gibi değil. Şimdi E-Devlet'ten direkt e-başvuruya bu şekilde geldiğimiz gibi bir de E-Devlet'in ana sayfasına gidelim. Şimdi bakın ana sayfadayız. Yine burada da daha pratik bir yöntem var. Şu arama bölümünde üstteki barda burayı tıklıyoruz. İzin belgesi. Daha yazıyı yazarken bakın e-başvuru İçişleri Bakanlığı çıktı. Bunu tıklıyoruz. Direktman tek tıklamayla sayfamıza ulaşabiliyoruz. Buradan muafiyet, ayrıcalık demek oluyor. Çalışma ayrıcalığımız var bizim. O yüzden burası zaten otomatik açık. Şuradan da alt başvuru türünü seçin diyor. Burada da bize çalışma muafiyet izin belgesi verilmesini istiyoruz. Evet. Biz iş izin belgesi istiyoruz. Bir de seyahat izin belgesi isteyenler var. Şimdi buradan çalışma muafiyet izin belgesini devamını istiyoruz. Alacağınız izin sadece çalışacağımız firmayla kendi adresimizin arasında gidip geleceğimiz yeri kapsıyor. Onun haricinde bir yerlere gezmek, tozmak, konu komşuya gideyim, misafirliğe gideyim, akrabama gideyim değil. Buradan iletişim adresi, hizmeti, sol tarafta da açık açıklaması var. Hemencik baloncuk açılıyor solda. Hizmeti tamamlamak için bu alanı mutlaka doldurunuz diyor. İletişim adresi. Burada benim iletişim adresim zaten gözüküyor. Kontrolünü yapıyorum sadece. Doğru.
Sonra altında da açıklaması var. Bu anda sisteme kayıtlı olan ikamet adresinin görüntülenmektedir. İkamet adresinizde değişiklik varsa güncellemek için tıklayın diyor. Şimdi burada ikamet adresiniz gözüküyor diyor. Biraz sonra da karşımıza iş yerimize gidip geleceğimiz, kalacağımız yer, kaldığımız yeri soracak. Mesela ikamet adresimiz aslında burasıdır da ama biz geçici olarak on beş günlüğüne başka bir yerde kalıyor olabiliriz. Orayı kapsayacak. O yüzden burada e, e-posta adresim, cep telefonu numaram, standart başvuru metni diyor. Muafiyette tutulan iş yerime T R T'ye gitmek üzere aşağıda belirttiğim gün ve saat aralığında izinli sayılmak istiyorum. Aşağıya da hemen tarihi yazıyorum. yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi bir. Hemen altına on sekiz sıfır beş iki bin yirmi bir. e, yirmi dört sıfır sıfırdan yirmi dört sıfır sıfıra. Buraya da hatta şöyle yazalım. Başlangıç ve bitiş. Şöyle düzenli olsun. Bunları da aynı hizaya getireyim. Şimdi şu anda bulunduğunuz konum benim işe gitmek için kullanacağım konumu soruyor. Burada il ve ilçeyi hariç adresi kopyalıyorum ve aşağıya yapıştırıyorum. İşe nereden gideceğimi soruyor. İkamet adresimi sormuyor. Ben ikamet adresimden gideceğim için yine ikamet adresimi yazıyorum. Burada da evet ilçemi de yazdım. Buraya büyük harflerle evet diyorum. Niye büyük harflerle? Çünkü işlemi onaylamak için buraya büyük harflerle evet yazmışlar. Ve başvuru tıklıyorum. Şu anda bir şeyler dönüyor. Evet. yetmiş iki yetmiş evet numaralı başvurunuz kuruma başarıyla iletildi. Başvuru listesi sayfasından başvurunuzun durumunu takip edebilirsiniz diyor. Şimdi buradan başvuru listesi diyor. Buradan başvuru listesinin kontrolünü yapacağım. Sayfa açılmaya hazırlanıyor. Evet. Çalışma muafiyet izin belgesi. Çalışma muafiyet izin belgesi verilmesi. E-Devlet onaylandı. Dosya indir. Tıklıyorum.
Ve buradan görev belgesi formu kaydet diyorum. Şimdi görev belgesi formu açıyorum, bakıyorum. Görev belgesi, iş yeri firma bilgisi. Çalıştığım kişiler, evet. Aydın Artır. Bütün bilgiler onaylanmış. İzin geçerlilik tarihi otuz dört iki bin yirmi bir on yedi beş tarihleri arasında verilmiş durumda. Benim burada yapmam gereken şey şu anda bu belgeyi indirip A dört kağıdına bastırıp görevli personel imzası diyor. İmza atmasına kaldı. Ondan sonra geçerli bir evrak haline geldi. T R T için almış olduğumuz izin belgesi burada dururken bu sayfayı kapatalım. Yine E-Devlet sayfamızdan burada onaylanmış bir izin belgem varken bu sadece bu firma için geçerli olan bir izin belgesi. Diğer bir firma için tekrar yeni bir izin belgesi almam gerekiyor. Buradan ana sayfayı tıklayayım. Şimdi tekrar buraya izin belgesi yazacağım. İzin derken daha E-Başvuru İçişleri Bakanlığı tıklıyorum. Bu da ikinci bir firma için. Çalışma muafiyet. Burada çalışma muafiyet izin belgesi. Bu da onaylandı. Numaralı başvurunuz kuruma başarıyla iletildi. Şimdi başvuru listesini açıyorum. Burada şimdi benim ikinci başvurum oldu bu. Burada ikisi de gözükmeli. Evet. İkinci başvurumda çalışma muafiyet izin belgesi E-Devlet onaylandı diyor. Şimdi ikinci belge olaraktan bu üsttekini tıklıyorum. İsimler aynı olduğu için arkasına numara koyuyor. Şimdi bakıyorum. Diğer formla aynı gözüküyor. Tarihi de aynı vermiş. İzin belgesi geçerlilik tarihi aynı. Bunda sınırsız vermiş mi süreyi? Hayır, bunda da sınırsız süre vermemiş. Halbuki firmanın bana vermiş olduğu izin belgesinde sınırsız süre yazıyordu. Fakat devletin bana vermiş olduğu sınırlı bir süre. Bu dosya ikisi de tüm numaraları şurada kontrol edeceğim. Doğrulama kodu diyor. Bu mesela altmış altı F E ile bitiyormuş. Öbürüne bakalım. Bu seksen dört C A C diyor doğrulama kodu. Demek ki bir fark var. O zaman ne yapacağım? Ben bu iki tane P D F'yi indirip ikisini de alt kısımdaki görevli personel ve iş yeri firma yetkilisi kaşesi imzasıyla birlikte yanımda dolaştıracağım. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.